Dünya piyasaları dün gece Fed'in iki bin yirmi beş yılında dört değil iki faiz indirim yapacağını öngörmesiyle bütün düğmelere panikle aynı anda bastı. Dünya piyasalarında bir panik yaşandı dün gece. Ons altında, Euro'da, riskli varlıklarda, dünya borsalarında, kripto paralarda çok sert düşüşler oldu. Burada görüyorsunuz Euro dolar karşısında bir anda düştü bir sıfır üç elli beşe. Ne zamandır buraya kadar inmemişti ve bu arada dolar endeksi, yani doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endekste sert bir sıçrama oldu. Diğerlerine, altına ve diğerlerine videonun ilerleyen dakikalarında bakacağız. Ama dolardan biz devam edelim ve yurt içine gelelim buradan. Şimdi dolar endeksi güçlenince, yükselince yurt içinde de dolar T L karşısında bir miktar yükseldi. Kapalı çarşıda otuz beş lira on iki kuruşta bizim alış fiyatımız. Serbest piyasadan satış fiyatımız da otuz beş lira sıfır beş kuruşa geldi. Dün otuz beşin altındaydı. Ama Fed'in işte iki bin yirmi beş yılı öngörüsü bütün dengeleri bir anda değiştirdi, karıştırdı. Dolarda böyle sınırlı bir artış gördük ama sene başından bugüne baktığımızda şimdi gerçeğe bakalım, dolar T L karşısında sadece yüzde on sekiz yükseldi.
Gitmek Lazım, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Ve şimdi yüzde on sekiz nokta altmış dört ne demek biliyor musunuz? Yani dört aylık faiz getirisine eşit. Sene başından bugüne doların getirisi, yükselişi dört ayda şu anda o kadar para piyasası fonlarında getiri var. Üstelik enflasyon karşısında da kayba uğradılar. Şimdi yılbaşından bugüne yüzde bir buçuk aylık yükseliş oranı doların, yani yılbaşından bugüne yüzde on sekiz olduğuna göre onun da aylığı yüzde bir buçuğa karşılık gelir. Kabaca hesaplıyoruz. E ama aylık enflasyon sene başından bugüne hem de TÜİK'in aylık enflasyonu kaç? yüzde üç nokta yetmiş beş. Evet, faiz bu sene dolardan, dövizden daha fazla kazandırdı. Peki gelecek sene bu Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine bağlı. Ne zaman başlayacak ve ne hızla indirecek politika faizini? İşte önümüzdeki hafta son toplantısı var Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Ve diyordu Selva Demiralp, Profesör Doktor Koç Üniversitesi'nden, muhtemelen önümüzdeki hafta faiz indirimleri başlıyor. Şimdi biliyorsunuz Koç Üniversitesi'nden bir başka öğretim üyesi Cevdet Akçay şu an Merkez Bankası'nın başkan yardımcısı. Peki önümüzdeki hafta başlayacaksa bu enflasyonun düştüğü anlamına mı geliyor? Enflasyonun ciddi anlamda düştüğü falan yok biliyorsunuz. Önümüzdeki dönemde de, önümüzdeki aylarda da öyle hızlı bir düşüş kimse öngörmüyor. Nitekim Selva Demiralp şöyle devam ediyordu. Bunun sebebi, yani önümüzdeki hafta başlayacak olmasının sebebi iki bin yirmi beş yıl sonu hedefi olan yüzde yirmi bire ulaşılabileceğine olan inançtan ziyade acı reçetenin maliyetinin topluma dağıtılamamış olmasından kaynaklanıyor. Gerçekten de yüksek faiz Türkiye'ye bir acı reçete oldu. Acı ilacı içirdi. Özellikle sanayiye içirdi. Sanayinin karı, Borsa İstanbul'daki sanayi endeksinin karı geçtiğimiz yılın dokuz aylık dönemine göre bu yılın dokuz aylık döneminde yüzde yetmiş düştü.
Sanayide yüzde yetmişlik bir karında daralma var. Bunu Deniz Yatırım hesaplamıştı. Gerçekten de burada görüyorsunuz BIST elli şirketleri Borsa İstanbul'daki, yani Türkiye'nin en kalburüstü şirketlerinin karları geçtiğimiz seneye göre dokuz aylık dönemde gerçekten müthiş biçimde düştü. İşte görüyorsunuz Sabancı Holding'de yüzde beş yüz beş, Arçelik'te yüzde iki yüz on, Vestel'de yüzde yüz altmış iki, Enerjisa'da yüzde yüz elli sekiz, Koç Holding'de yüzde yüz üç nokta altı. Bunlar geçen seneye göre karlarda yaşanan düşüşler. Yani çakıldı karları sanayi şirketlerinin. Evet, bunda enflasyon muhasebesinin etkisi var ama sonuç olarak Türkiye'de sanayinin durumunu da gözler önüne seriyor. Faiz bütün piyasalar açısından önemli. Bunu biliyoruz. Mesela ikinci el otoda reel olarak müthiş bir düşüş var fiyatlarda. Dünkü videoda görmüştük. Arabam nokta com'un verilerine göre geçen ay Kasım ayında yine yüzde bir nokta sekizlik bir reel düşüş olmuştu. Fiyatlar sadece yüzde sıfır nokta dört artmıştı Kasım ayında ikinci elde. Bu da reel düşüş anlamına geliyordu. BETAM'ın Bahçeşehir Üniversitesi'nin Ekonomik Araştırma Merkezi, onun da otomobil piyasasına dair bir raporu var. Yeni. O da Kasım ayında yüzde bir nokta dokuz olarak hesaplamış reel düşüşü ikinci el otomobil fiyatlarında. Yani Arabam nokta com'la örtüşüyor. Demek ki gerçekten doğru bu veriler. Ve burada yalnız bu raporun detayında çok ilginç bir veri var. En çok fiyatı ikinci elde düşen otomobil grubu elektrikli araçlar. Son bir senede elektrikli araçların fiyatında ikinci elde yüzde on yedi nokta sekizlik düşüş var. Buna karşılık hibrit araçlarda yüzde yirmi nokta altılık ikinci elde fiyatlarında artış var. Çok ilginç gerçekten. Benzinli araçlarda da bu arada geçen seneye göre yüzde ikilik bir artış var. Aslında bunlar artış diyoruz ama enflasyondan çıkardığımızda aslında bunlarda da reel düşüş var. Ama işte elektrikli araçlardaki gerçekten reel düşüşten öte nominal bir düşüş olduğunu görüyoruz. Ve yine BETAM'ın verisine göre dizel araçlarda çok sınırlı bir düşüş olmuş geçtiğimiz yıla göre yüzde sıfır nokta beş. Otomobil demişken, elektrikli araç demişken bu arada Avrupa otomobil pazarının Kasım ayı verisi de bugün açıklandı. Orada da çok ilginç bir durum var. Elektrikli araç satışları ama birinci el Avrupa'da geçen senenin Kasım ayına göre yüzde dokuz buçuk yine düştü. Elektrikli araç satışlarında Avrupa'da çok ciddi bir düşüş bu sene yaşandı. Bunu daha önce söylediğimde bayağı bir elektrikli araç tutkunları bana kızmıştı ama gerçekte bu. Tabii ki bunun arkasında özellikle Almanya'nın elektrikli araçlara verdiği büyük desteği ki dört bin beş yüz euroya yakındı kesmesi var. Yani dört bin beş yüz euro bir anda aslında zamlanmış oldu elektrikli araçlar Almanya'da. Bunun sonucunda işte satışlarında çok sert düşüşler Avrupa'da görüyoruz. Fransa'da yine elektrikli araçlara verilen destekler kesilmişti. Buna karşılık Avrupa pazarında hibrit araçlar yüzde on sekiz buçuk arttı geçtiğimiz yılın Kasım ayına göre bu Kasım'da. Toplam pazar ise bu arada bütün pazar yüzde iki Kasım ayında Avrupa'da daraldı. Bu bizim için iyi değil. Çünkü Türkiye'de otomotiv biliyorsunuz en çok ihracat yapan sektör.
Ve başlıca pazarı da elbette Avrupa. Ve gelelim dün gecenin paniğine. Dün gece Fed, Amerikan Merkez Bankası politika faizini beklendiği gibi yirmi beş baz puan indirdi. Bu zaten bekleniyordu. Asıl önemli olan iki bin yirmi beşe dair vereceği mesajlardı. Özellikle de iki bin yirmi beşte kaç faiz indirimi yapacağıydı. Bunu daha önce Eylül ayında nokta planında öngörmüştü. dört demişti Fed üyeleri nokta planında. Yani dört faiz indirimi yapacaklarını öngörmüşlerdi. Ama sonra işte veriler biraz bozulmaya işaret etti enflasyon tarafında ve istihdam tarafında. Dün gece piyasa dördü üçe çeker diye bekliyordu. Fed dördü üçe değil ikiye çekti. Yani beklenmedik ölçüde sert, şahin bir Fed'le dün gece piyasalar bir anda karşı karşıya kaldı ve işte bunun paniğiyle bütün düğmelere asıldı. Dün gece diyordu Barclays'in Singapur'daki analisti Mitul Kotecha, piyasalar beklenmedik ölçüde şahin Fed'le karşı karşıya kalınca büyük bir sürpriz yaşadı. O sürprizle işte bütün düğmelere bir anda asıldı. Yani hangi düğmelere? Bir kere bütün riskli varlıklarda çok sert düşüşler gördük. Amerikan borsalarında Nasdaq'ta yüzde üç buçuk civarında, S and P'de yüzde üç civarında ve daha da riskli varlıklar olan Bitcoin'de yüzde iki buçuk ve altcoin'lerden Ethereum'da en büyük altcoin'de yüzde dört buçuk sert düşüşler vardı. İşte iki bin yirmi beşte daha şahin bir duruş sergileyeceği düşüncesiyle ve sadece onlarda değil, sadece riskli varlıklarda değil, riskli bir varlık pek olmamakla birlikte dolara göre seyreden altında ve gümüşte de dün sert düşüşler yine görüldü. yüzde iki civarında ons altın değer kaybetti. iki bin altı yüz kırk dolar civarındaydı dün ve bir anda iki bin beş yüz seksen beş dolara kadar ons altın bununla indi. Daha sonra bugün yalnız piyasalar biraz toparlandı. Yani dün geceki o düşüş bir panik düşüşüydü işte. Yani düğmelere aynı anda asılma, basma. Ya onun arkasında zarar kesler var. Bu arada algoritmaların böyle haberlere verdiği çok sert tepkiler var. Yani o yüzden dünkü o sert düşüşler aslında biraz ileriye, biraz abartıya kaçtı, biraz ileriye gitti. O yüzden bu sabah dünya piyasalarında toparlanmalar görmeye başladık. Dipten ons altın tekrar iki bin altı yüz yirmi beş dolara kadar bugün yükseldi. Bugün İngiltere Merkez Bankası faizi sabit bıraktı ama faiz kararının metninde biraz güvercin ifadeler vardı. İşte onunla bir miktar yine bugün ons altın yükseldi. iki bin altı yüz yirmi beş dolara kadar geldi. Ama daha sonra işte gördüğünüz gibi akşam saatlerinde yeniden iki bin altı yüz dolara doğru ons altın geri çekildi. Altın böyle düşünce kapalı çarşıda fiziki gram altın iki bin dokuz yüz altmış üç lira, yani daha iki gün önce üç bin lira civarındaydı fiziki gram altını bizim satış fiyatımız ve işte yaklaşık bir otuz beş lira civarında kayıp var. Keza alış fiyatımızda fakat altının, fiziki gram altını üç bin liranın altında ne zaman sonra kapalı çarşıda indi. Peki bundan sonra ne olur? Dün geceki düşüşün her şeyden önce aşırıya kaçtığını düşünüyorum ben. Çünkü piyasa zaten Fed'in iki bin yirmi beş yılında dört değil üç faiz indirimi yapmasını bekliyordu.
Yani fiyatları aslında dün geceki Fed politikasındaki değişikliğin yarısı dahil olmuştu. Tamam, Fed dörtten üçe değil ikiye indirdi iki bin yirmi beşte faiz indirimi sayısını. Ama onun yarısı dediğim gibi piyasa tarafından fiyatlanmıştı. Yarısı fiyatlanmamıştı. Ama dün geceki sert düşüşü gerektirecek ölçüde bir değişiklik değil kısacası. O yüzden dün görülen seviyelerin dip seviyeleri olarak kalacağını, önümüzdeki dönemde özellikle altının ve gümüşün tekrar yönünü yukarıya çevireceğini ben bekliyorum. Tabii ki şu anki mevcut koşullar altında. Çünkü evet, birincisi Fed'in faiz politikası belirliyor altını ve gümüşü ama onun yanı sıra başka belirleyiciler de var. İşte jeopolitik risk, savaşlar. Ben Rusya-Ukrayna savaşında bir barış masası kurulsa dahi, ateşkes sağlansa dahi onun kırılgan bir ateşkes olacağını, barışın sağlanmasını çok uzun zaman alacağını düşünüyorum. İkincisi Orta Doğu'da çok şeylere gebe olduğunu Orta Doğu'nun yine düşünüyorum. Bunlar önümüzdeki yıl altını, gümüşü desteklemeye devam edecek. Fed demişken Borsa İstanbul'a geçmeden önce dün gece bir Fed sorusu sordum ve ilk bilene Yaşar Erdinç'in Borfin'deki dört yüz seksen beş liralık eğitimini, hisse seçimi ve analizi eğitimini açacağımızı belirtmiştim. Soru Fed'in faizi bugüne kadar en yüksek nereye çıkmıştı idi ve ne zaman çıkmıştı? İlk bilen burada görüyorsunuz, ilk doğru cevabı gönderen kişi Ersin Güneş. Onun dediği gibi burada görüyorsunuz yüzde yirmiye yükselmişti bin dokuz yüz seksen bir yılında, yetmişli yıllarda petrol şokuyla Amerika'da enflasyon patladığında Fed de faizi yüzde yirmiye kadar çıkarmak zorunda kalmıştı. Bu sayede de daha sonra enflasyon Amerika'da düşmüştü. Bu arada çok ilginç bir durum. İlk soruya geçtiğimiz hafta sordum. İlk soruya ilk doğru cevabı veren ve Yaşar Erdinç eğitimini daha önce açtığımız Hasanova Kerimova e-mail adresli izleyici ikinci kişiydi. Doğru cevabı gönderen ikinci kişi neredeyse yine ilk kişi olmayı başarıyordu. Ama dün gece Ersin Güneş onun önüne geçmeyi başardı. Borfin'de çok iyi eğitimler var. Bu vesileyle bakmanızı öneriyorum. Linkini de videonun altında bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul bugün zaten Fed'in etkisi bize de yansıdı. Onunla çok eksi açtı. yüzde sıfır nokta altmış beş dokuz bin sekiz yüz elli birden ama dokuz bin sekiz yüzün altına inmedi. Yani Fed'in etkisi bizim borsaya daha sınırlı yansıyor. Sonra zaten öğleden sonra biraz toparladı borsa. Ama daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye konusunda İsrail'e sert uyarıları vardı. O geldi. Bir de Türk İş'in asgari ücret görüşmelerindeki talebi açıklandı. yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç lira. Bu da biraz yüksek olarak değerlendirildi. Aslında daha fol yok, yumurta yok ama işte hani borsa şirketlerinin karlarını olumsuz etkileyebileceği düşüncesi de eklendi Fed'e ve Suriye meselesine. dörtten sonra tekrar borsa aşağıya gelmeye başladı. En düşük dokuz bin yedi yüz elli dördü gördü. Kapanış dokuz bin yedi yüz altmış beş, yüzde bir nokta elli iki eksi ve bankalar yüzde iki nokta on iki eksi, sanayi yüzde sıfır nokta doksan iki eksi, işlem hacmi de tam yüz milyar lira bugün.
En yüksekte bu arada dokuz bin sekiz yüz doksan yediyi bugün gördü. Aslında endekste beklenti zaten aşağı yönlüydü. Yani Fed biraz aslında hızlandırmış oldu. Fakat şimdi haftaya Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Orada bir indirimin geleceği beklentisi iyice güçlendi. Hafta başında işte borsada bu faiz indirim beklentisiyle alışa oynayabilirler. Bugün pozitif ayrışan kağıtlarda ilginç hareketler gördük. Bir kere aman dikkat, Pera'da bugün tavan oldu Pera ama bütün gün mal verdiler. Öğlene doğru taban oldu. Yani dip oldu Pera. Sonra alışa geçtiler Pera Yatırım Holding. Alışa geçtiler tekrar ve tavan kapattı. Yani tabandan tavana yüzde yirmi marj oldu. doksan milyon lot mal alındı, hisse alındı Pera'da ve halka açık kısmın yüzde onu, aman dikkat. Ve onun yanı sıra bu arada bugün yukarı olan hisseler arasında bir hikayesi olan R T Laboratuvar, Kaliforniya'da kuş gribi çıkmış. Sağlık hisselerinin bazıları artı oldu. R T Laboratuvar hacimli artı oldu. Odin Teknoloji, o da Yeni Zelanda'nın en büyük telekom şirketine ihale almış. Tavan oldu. Ve yanı sıra Şişe, Efes ve Limak Çimento'da bugün artı, hacimli artı oldular. Negatif ayrışanlar bugün eri hacimli biçimde bor endeksten daha fazla düşenler. Ereğli, Yapı Kredi Garanti, Akbank, Halkbank, Koç, Turkcell, Emlak Gayri, Sabancı, Kardemir, Telekom ve Agrot. En çok düşenleri ve çıkanları bildiğiniz gibi Finnet iki binden size aktarıyorum. Böyle küçük bir reklama tekrar geldik. Daha önce belirtmiştim. Marbaş Menkul Değerler'de Türkiye'nin en eski aracı kurumlarından biri. Hesap açanlar Finnet'i, Finnet iki bini ücretsiz kullanabiliyor. Ve Finnet iki binde sadece en çok çıkanlar düşenler değil, işte göstergesi al sat verenler, dip zirve analizi, ucuz pahalı hisseler gibi birçok farklı inceleme imkanı var. Marbaş'ta hesap açabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. İlk beşe baktığımızda bir kere gün sonunda iki yüz yetmiş üç milyon lira eksi. H S B C'nin satışı var, yabancı satışı var gibi gözüküyor. Ve Yapı Kredi'nin de bu arada yani asıl tabii bugün satan Yapı Kredi Yatırım bir milyar beş yüz on dokuz milyon liradan fazla. Karşılarında İş Yatırım'ın bayağı bir alımı vardı fakat İş Yatırım ne aldı? Ziraat'in altın fonunu aldı, Turkcell, İşçi, Akbank, Sabancı aldı. Ve Yapı Kredi Yatırım, Türk Hava Yolları, İş'in altın fonu, İşçi, Koç Holding, Pegasus. Yarın için baktığımızda dokuz bin yedi yüz yirmi ilk destek. İkinci destek dokuz bin altı yüz yirmiden dokuz bin altı yüz yirmi kritik önemli. Çünkü elli ve yüz günlük hareketli ortalamaları borsanın buradan geçiyor. Burada buluşmuş. Yarın eğer düşüş devam ederse borsa burayı test etmek isteyebilir. Direnç de dokuz bin dokuz yüzde. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın tekrar görüşmek üzere.
Gitmek Lazım, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.